üç Temmuz iki bin yirmi iki Pazar günündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı Hidir, Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Hepinize öncelikle iyi hafta sonları dileyeceğim ama siz bu videoyu seyrettiğiniz saatlerde zaten hafta sonunda bitmiş olacak. İyi hafta başları dileyim yarın pazartesi. Sesli Gazete'ye ben hemen geçeyim. Çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Hava güzel. Çoluğu çocuğu biraz dışarıya çıkartayım. Denize menize gidelim. Şöyle bir suya girelim. Çoluk çocuk da dert yanıyor. Baba hadi hafta içi çalışıyorsun, hafta sonu bari biraz vakit geçirelim falan diye. Vallahi biz Türkiye'deki haberlerle falan da zaten baş edemiyoruz. Edemeyiz. Kafayı yemek üzereyiz. Belki de yemişizdir, bilmiyoruz. Her ay başı, her ay sonu olduğu gibi işte bu Patreon'dur, YouTube katıl butonundan filan çay kahve ısmarlamak isteyenler varsa müteşekkir oluruz. Ben Sesli Gazete'ye geçeyim canım arkadaşlarım. Muhtemelen daha önce de burada söylediğimi hatırlıyorum. Sesli Gazete'nin her birine başlarken Türkiye Cumhuriyeti tarihinde yaşanmış olan bir katliam, bir cinayet, bir linç haberiyle böyle bir anmayla başlasak her Sesli Gazete'nin başına bir anma buluruz arkadaşlar. İki gün önce Madımak katliamının yıl dönümüydü biliyorsunuz. Üzerinden otuz ne kırk yıl olacak, otuz dokuz yıl, bin dokuz yüz doksan üçte oldu diye hatırlıyorum. Yakın bir zamanda da işte Çorum katliamının yıl dönümü olacak diye biliyorum ben. Yani o kadar çok var ki. Şimdi bu Madımak katliamının üzerinden otuz dokuz yıl, evet doksan üç dersen iki bin yirmi ikideyiz, otuz dokuz yıl geçmiş. Dava hala devam ediyor. Bu otuz dokuz yılın salt çoğunluğu A K P döneminde geçmiş. Yani bir dava var. Bu davanın salt çoğunluğu A K P döneminde geçmiş ve dava hala sonuçlanmamış. Ben küçük bir çocuktum. doksan üçte orta birde orta ikide falandım diye hatırlıyorum. Çünkü ortaokulda bir edebiyat kitabımız vardı. Bu edebiyat kitabının yazarlarından bir tanesi de Asım Bezirci'ydi. Sivas katliamında yakılanlardan bir tanesi. Şimdi bu dava hala sonuçlanmadı arkadaşlar. Üzerinden otuz dokuz yıl geçmiş. Davada yargılananların zaten pek çoğunun avukatlığını bugün A K P'liler, dünün işte Refah Partilileri filan yapıyor. Onları savunuyorlar canla başla. Adamlar zaten bazıları öldüler. Yani artık yaşlılıktan öldüler. Muhtemelen bugün hala yargılananlar da Adam üç beş sene sonra zaten yetmiş seksen yaşına gelecek, ölecek. Dava artık otomatik olarak bundan dolayı düşecek. A K P yargısı hala suçluları bulamamış, hala ceza verememiş ama ne hikmetse, ne hikmetse A K P işine gelmeyen şeylerde, işte geçen gün bir haber vardı. Bin polisi arkadaşlar K Y K ile açığa alınmış veya hala devam eden, K Y K'ya bir şerh düşülmüş. İşte Temmuz'un şu tarihine kadar bu davayla alakalı, yani bu K Y K süreciyle alakalı bu bin polisin bir e, sonuç çıkması gerekiyor. Bakmışlar bir sonuç çıkmayacak. Hemen bunların hepsini görevden almışlar, meslekten atmışlar. O kadar da çabuklar yani. O kadar çabuklar, bu haberi yani bir iki hafta önce falan yapmıştık. Ama Madımak davasıyla alakalı hala süreç devam ediyor. Hala suçlular kim bulamadılar, bilmiyorlar yani. O kadar kameralar önünde olan hadiseler falan. Yani artık kameralar önünde, gazetecilerin önünde fotoğraf, fotoğraflanmış olaylar falan. Herkes bunları gördü, biliyor. Ona rağmen bulunamıyor. İşte geçen Kemal Kurkut, işte genç çocuk öldürüldü biliyorsunuz polis kurşunuyla kameraların önünde. Polislere ceza yok. O fotoğrafı çeken, fotoğraflayan, o anı fotoğraflayan gazeteciye on sekiz ay ceza verildi. Yani Türkiye'de siyasal İslamcılar olmuş, başta başkaları olmuş, işte askeri dikta yönetimleri olmuş. Aslında değişen bir şey olmuyor yani. Bunu da fark etmek lazım. Şimdi bununla alakalı çok enteresan şeyi gördüm bu. Neydi bu adamın adı? Cüneyt Özdemir. Cüneyt Özdemir'in demin bir videosu vardı bu Sivas katliamı ile alakalı. Zamanında işte biz bununla alakalı haber yapıyorduk. Yani o gün, o günün videolarında, çekilen videolarda askerin geldiğini, askerin orada bir işte yürümeye çalışan, oteli yakmaya çalışan insanlara engel olduğunu gördük. Birdenbire bir emirle o askerler çekildi ve o yakmak isteyen insanların, adamların işte neyse önü açıldı. Adamlar da gittiler, oteli yaktılar. O askerler niye çekildi? Kim onların çekilme emrini verdi? Ben hala bugün bile cevabını bulabilmiş değilim diyor Cüneyt Özdemir. Belki de diyor o gün yayın olarak işte bulunduğumuz işte gazete neyse televizyon grubu olarak belki de korktuk, çekindik diyor yani o gün bunları yayınlamaktan, o askeri vesayetten filan. Ulan Cüneyt Özdemir, sanki bugün korkmuyorsun. Sanki bugün bugün böyle korkusuzca yazıyorsun böyle. Hiç bunlardan çekinmiyorsun değil mi? Çok cesursun. O gün korkmuş sanki şey yapıyor, öz eleştiri yapıyor. Dallama.
Bunlar tabii devam ederken neler var işte, çok madımak anması sürerken alana gelerek bozkurt işareti yapan bir grup sloganlar atarak anmayı provoke etmeye çalıştı. <laughs> Allah belanızı versin yani. Allah belanızı versin. Başta Devlet Bahçeli Sarayın fışfışı olmak üzere. Buna niye ihtiyaç duyuyorsunuz? Yani ne zevk alıyorsunuz bundan? Ne zevk alıyorsunuz? Ya bunun, ya ne söyleyebilirsin arkadaş? Ağzına küfür etmekten başka bir şey gelmiyor aklına yani. Bak başka bir tane A K P'li, yeni, şey, Yeni Akit yazarı Karahasanoğlu, anayasal hakkını kullanarak Aziz Nesin'i protesto eden masum insanları oteli yakmakla suçladılar. Ulan Allah'ın belası, oteli yakmakla suçladılar. Nasıl bir protestodur ki bu, otuz yedi kişiyi yakıyorsun ya. otuz yedi kişi lan, insan <laughs> yakılır mı ya? Ya otuz yedi kişi yanmış, adam bunu hala bir adamı protesto etmeye indirgiyor ya. Ya bunlar insanlıktan çıkmış. İnsanlıktan çıkmış. İnsan değil. İnsanlıktan çıkmış. Bak başka bir tane Ömer Faruk Gergerlioğlu arkadaşlar. Yani biz tabii işte lohusa kadınlar, çocuklu anneler hapse giriyor, hamile kadınlar an, e, hapse giriyor biliyorsunuz Türkiye'de. Yetmiyor. A K P otuz beş gün önce ağır bir elektrik çarpması sonucu iki elini kaybetmiş, bacağında derin yaralar olan Necdet, Necdet Erik, tüm itirazlara rağmen adli bir olaydaki tutuklama kararı gerekçe gösterilerek tutuklandı. Bu mahpus cezaevinde ölür, ne yapıyorsunuz siz demiş. Yahu daha arkadaş, daha fecaatı Türkiye'de bir mahkeme salonu adamı bu haliyle sedyeyle yürüyemeyen, yürüyemeyen adamı getirmişler mahkeme salonuna. Yani bu mahkeme heyeti ya demiyor kardeşim siz utanmıyor musunuz? Yani en azından bir vicdan kırıntısı. Ya tamam biz bu adamlara bir ceza vereceğiz. Sırf işte saraydaki tanrının kaprisi, onun kaşı gözü hürmetine. Sırf o istiyor diye yani onun sırf şahri, şahsi kaprisinden dolayı bu insanları cezalandıracağız. Ama kardeşim böyle yapmayalım yani mahkeme salonuna da bu adamı getirmeyelim. Yok. Adamı getirmişler. Adaletin, demokrasinin, insanlığın geldiği noktayı çok iyi anlatıyor. Bu görüntü, bu görüntü iktidarınızın eseri demiş. Adam gerçekten ben, biz, bak bu yaşıma kadar ben Türkiye Cumhuriyeti bu döneme kadar Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ya hayır dikta yönetimlerinde bile bunu göremezsiniz yani. Yani mahkeme salonuna bu şekilde getirilmez adam. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Evet, asgari ücret beş bin beş yüz T L oldu Türkiye'de arkadaşlar. Çok büyük para, harca harca bitmez. Ümmetinin liderine ne kadar müteşekkir olsanız azdır. beş bin beş yüz T L yaptı sizin için.
beş bin beş yüz T L, bunu hemen tabii kutlayanlar çıktı, halay çekenler filan, sosyal medyada videolarını görmüşsünüzdür. Daha önceden de dolar düştüğünde böyle bir ani düşüş olmuştu. Bunu kutlayan, işte davulla zurnayla kutlayan insanlar vardı, videolarını görmüştük. Belki de biz kutlama olarak görüyoruz, öyle idrak ediyoruz. Ama belki de bu bir cenaze töreni de olabilir. Hani şu sosyal medyada Afrika'nın bir ülkesinde parayla tutulan, cenazeye gelen, cenazede tabutu böyle sırtlarında dans ederek taşıyan <laughs> adamlar var ya, o bir cenaze töreni sonuçta. Belki de bu kutlama diye gördüğümüz şeyler ekonominin canına okudukları için bir cenaze töreni de olabilir, bilemeyiz. Şimdi bir arkadaşımla konuşuyorum. Ulan diyor, bir sene önce, bir buçuk sene önce diyor özel okulda çalışıyor. Özel okulda öğretmen, yıllardır öğretmen. Bir sene, bir buçuk sene önce diyor asgari ücret benim maaşımın neredeyse diyor yarısıydı diyor. Bugünkü zamdan sonra asgari ücret benim maaşımı yüz T L geçti diyor. yüz T L geçti. Ben diyor yirmi yıldır özel okulda çalışıyorum. yüz T L geçti asgari ücret bugün itibariyle. İki ay sonra biz zamımızı, zam yapacaklar bizim maaşımıza. yedi bin küsür T L olacak diyor. Ama iki ay boyunca diyor biz asgari ücretten daha az maaş alacağız diyor. Enteresan. Tabii bunlar olurken Nebati'nin de söylediği şeyler var. Şimdi ona da geleceğiz. Bir, e, tabii birisi paylaşıyor. Haber oluyor bu. İstanbul Havalimanı'ndaki yiyecek içecek fiyatları gündem oldu. Pizza beş yüz otuz, kola altmış üç lira. beş yüz otuz lira mı? beş yüz otuz lira. beş bin beş yüz asgari ücretli. Yani iyi yani yine bir sekiz tane falan pizza yer. Kolasını falan da içse daha ne istiyorsun ya? Lan pizza beş yüz otuz T L olabilir mi ya? beş yüz otuz T L'ye beş yüz otuz T L'nin karşılığı olan euroya kaç para yapıyorsa artık yirmi euro falan yapıyor galiba. Bu yirmi euroya hiçbir Avrupa'da, hiçbir havalimanında pizza almazsın. Yani bu fiyata pizza olamaz. Olmaz. Tamam, belki dışarıdakinden biraz daha pahalı olabilir. Nispeten biraz daha pahalı olabilir. Ama yirmi euroya bir havalimanında pizza satmaya kalkarsan döverler seni. Döverler ciddi ciddi. <laughs> Şimdi A K P'liler biliyorsunuz böyle soğan satıcılarına falan baskın yapmayı çok seviyorlar. Ulan götünüz yiyorsa gidip bu adamlara bir hesap sorsanız siz ne yapıyorsunuz ulan beş yüz otuz T L'ye pizza mı olur falan diye. Eskiden Türkiye'de şöyle bir kafa vardı. Böyle insanların çokça uçağa binemedikleri dönemlerde veya yeni başladıkları dönemlerde havalimanını kullananlar hep zengin insanlardı. Uçağa binen insanlar varlıklı insanlardı. Ondan dolayı fiyatlarda bir ayarlama olurdu. Kardeşim artık öyle değil ki yani. Bu ne lan? beş yüz otuz T L Allah'ın belası. beş yüz otuz T L'ye pizza mı olur lan?
Evet, geçtiğimiz günlerde geçen hafta filan Kastamonu, Bartın o civarlarda büyük bir sel oldu yine. Yine yıktı geçti ama tabii A K P'lilere göre bu kader, yani yapacak bir şey yok. Derya Yanık bakan gitti, baktı, inceledi. Ona rağmen dedi ki ya öyle çok bir majör bir sorun yok dedi. Majör bir sorun yok. Majörler tükendi, minörlere yolculuk tabii olabilir. Şimdi Kastamonu'da <laughs> geçen yıl selde yıkılan caminin yenisi aynı yere yapıldı. Yine yıkıldı. Yine yıkılıyor. Belki de cami yıkılsın diye yapıyorlardır. Bilemeyiz yani. Belki de bir şey deniyorlardır. Eğer yıkılan yere aynı yapıyı tekrar yapıyorsan bu aptallıktan başka bir şey değildir. Bak şimdi yeniden yaparlar oraya. Tohumuna para mı saydılar? Yeniden cami yaparlar, o yeniden yıkılır yani. Belki de cami yerine ne bileyim kilise mi yapsanız ya? Bir sinagog, havra filan. Belki faydası olur, bilemezsin. Nurettin Nebati, size ve Cumhurbaşkanımıza söz veriyorum. Aralık ayından itibaren hissede hissede göreceğiz. Kanırta kanırta göreceğiz yani. Daha mı çok göreceğiz yani? Kesin öyle olacaktır sen bir şeye söz veriyorsan. Lan bir sene olmuş sen göreve geleli, bir senedir söz veriyorsun. Gözümden çıkan ışık. Altı ay sonra ne olacağını göreceksiniz. Çok şaşıracaksınız filan. Hep böyle ileri tarihler, hep ileri tarihler. Bir de Cumhurbaşkanı'na niye söz veriyorsun? Cumhurbaşkanı için çalışıyorum çünkü. Onun hoşnut olması için. Yoksa Türkiye ekonomisi düzelmiş düzelmemiş şeyim de değil lan. Bu, bunun açıklaması bu. Cevheri Güven'in birkaç tane tweet'i vardı. Enteresan konuları almış arkadaşlar. Şu Gezi protestoları sırasında bir manyak çıkmıştı. Palalı manyak. Taksim Meydanı'nda bu Gezi protestosuna katılan insanlara rastgele vuruyordu palayla. Gezi protestolarına katılanlara palayla saldıran ve Tayyip Erdoğan'ın kahraman esnaf olarak nitelediği Sabri Çelebi hakkında Fas'tan getirttiği kadınların pasaportlarını elinden alarak zorla fuhuşa sürüklemekten iddianame düzenledi. Düzenlendi. Hiç şaşmaz diyor. İşte benim şaşırdığım şey iddianame düzenlenmesi. Nasıl olur da A K P Cumhuriyeti'nde bugün A K P hukukunda böyle bir adam için şey düzenlenir, iddianame düzenlenir. Adama ödül vermesi gerekiyorlardı normalde. En iyi ne bileyim işte iş adamı filan. Sonuçta beyaz kadın ticareti yapıyor olabilir yani. Yapar A K P'liler bunu. Nasıl iddianame düzenlemişler? Şey de demiş tabii zamanında ümmetin lideri demişti kahraman <laughs> esnaf filan diye. Ya gerçekten hiç şaşmıyor ya. Ya kardeşim ama adamın şeyle Gestapo şefiyle fotoğrafının olmaması veya bugüne kadar çıkmaması da çok enteresan. Bak o şaşırıl, şaşırılacak bir şey bu.
Kaç saat olduğunun tweet hesabında Jandarma Genel Komutanı Arif Çetin'in suç örgütü lideri Hüseyin Er Yılmaz'ı polis tarafından takip edilirken ziyaret ettiği anlaşılalı birkaç saat oldu. Ya adam <laughs> polis takibatında hiçbir şey olmamış gibi Jandarma Genel Komutanı, bak Jandarma Genel Komutanı adamı ziyaret ediyor ya. Vallahi Ziya Paşa'nın dediği gibi ne günlere kaldık ey Gazi Hünkar. Katır neydi? Katır bir şey oldu. Mühürdar oldu, eşek defterdar, öyle bir şey vardı işte bu. Cevheri Güven'in başka bir tweet'i bu, biliyorsunuz Mehmet Ağar'ın e, işte Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını aldırdığı bir İranlı vardı. Sonra işte Gestapo yok ya öyle bir şey, biz vatandaşlığı al, almadık aldırmadık filan dedi. Yalancı. Mehmet Ağar'ın korumayla aldığı T C vatandaşı yaptırdığı İranlı Ahmet Nazari'nin Sedat Peker'in söz ettiği çakarlı araç hadisesi önde arkada çakarlı araçlarla Ferrari'siyle seyir halinde. Ferrari'ye çakar takmışlar ya. <laughs> Ferrari'ye tüp taktırın bari bir de. Ferrari'ye çakar takmak ne demek ya? Çakar taktırmışlar, gidiyor. İşte Cevheri Güven'in tweet'i, yani halk da asgari ücretin ne kadar olacağını beklesin. Bu konuda hiçbir şey söylemek istemiyorum. Devamı da var tweetlerin. Ama Allah'ım ya, hiç görmediğimiz şeyleri bu dönemde görüyoruz ya. Ferrari'ye çakar takmak. Çok enteresan. Sedat Peker'in tabii pek çok tweet'i vardı. İşte bu tüpçünün pambık ören falan diyor biliyorsunuz. Onun işte karısını aldatıyormuş bir spiker var. İşte spiker de e, Sarıgül'ün oğluyla aldatıyormuş onu filan. Kimin eli kimin götünde belli değil. Böyle bir düzen, böyle bir dünya. Allah'ım yarabbim. Nurettin Nebati'ye yine geldik. Nurettin Nebati iki bin yirmi ikinin Nisan ayına göre Türkiye'ye beş milyon yeni istihdam sağladı. beş milyon istihdam. Ulan işsizlik oranındaki işsizler beş milyon yapıyor zaten. Birdenbire beş milyon istihdam sağlaman demek Türkiye'de işsizliğin bitmesi demek. beş milyon istihdam, yalana bak. İstihdam sağladı, bu bir rekordur. Neye göre? Sana göre tabii ki, kimseye göre değil. Hayali ihracat. Şom ağızlara göre. Öleceğiz, biteceğiz diyenlere bir kapaktır bu aslında. Bir kapaktır, bunu da ciddi ciddi söylüyor ha, mal. Haberler bitmiş ya, bitsin arkadaşlar. Vallahi bu kadar mallık yeter. Zehirlendik yine. Kendinize iyi bakın o zaman. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum arkadaşlar. Salı günü görüşmek üzere. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım.